Güzel rüzgarını biz de burada hissettik Gülçin, teşekkürler. Bayram tatlıları arasında kuşkusuz baklavanın yeri ayrı. Peki iyi bir baklava nasıl yapılır? Muhabirimiz Duygu Kaya işin ustasının yanında yufkasından şerbetine kadar baklava yapmanın tüm inceliklerini dinleyeceğiz şimdi.
Bayramın vazgeçilmezi Türk mutfağının en ünlü ve en zahmetli tatlısıdır baklava. Baklava yapmak gerçekten büyük bir emek ister. İşte biz de baklavanın, iyi bir baklavanın inceliklerini bugün Türkiye'nin en usta baklavacılarından Nadir Güllü ile konuşacağız. Merhabalar Nadir Bey.
Hoş geldiniz efendim. Hayırlı bayramlar.
Hoş bulduk Nadir Bey. Şimdi kadınlarımız da evde baklava yapacaklar.
Evet.
Hem siz ona tüyo verin hem de bu baklavaların sırrı nedir, buyurun.
Şimdi efendim baklavacılık emek ister, güç ister, dikkat ister, itina ister. İlle de sevgi ister. Eğer hanımlar bu işi sevmiyorlarsa yapmasınlar. Sevgiyle yoğrulacak. Bakın bizim ustaları görüyorsunuz. Tek tek yukarı açıyorlar. Ama sert buğdaydan olacak. Kesinlikle bıçağın takırtısı, oklavanın tıkırtısı, baklavanın hışırtısı, mermerin zıngırtısı. Bizim meslek ahenk mesleğidir. Gördüğünüz gibi ustalarımız tek tek açıyorlar. Önemli olan hamuru çok ince yufka haline getirecekler. Var mı orada Şükür Mehmet? Bakın bu Şükür Mehmet'tir. Türkiye'nin en ünlü baklavayı ince açan ustalarımız. Getir onu göstersin. O açıldıktan sonra kesiliyor. Tek tek döşeniyor bakın. Tek tek.
İnceliğin bir sırrı var mı? Arkası görünmesi mi gerekiyor böyle bak?
Tabii tabii. Zaten altından yazı okuyutmayan usta demiyoruz. Mesela şu yapılan ürün ustam göstersin, nadir dolama. Benim adımı taşıyor. Arasına bol fıstık konuyor. Bakın. Şöyle tutalım. Tut şöyle.
Şimdi bu incelik.
Evet, incelikte. Tut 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 tut. Mikrofonu dayı oraya. Evet. Arkasına dayı. Bak gördünüz mü? Evet. Şimdi demek ki yufkayı çok ince açacağız. Sonra tek tek döşeyeceğiz. Bu ustamın yaptığı nadir dolama, bu ustamın yaptığı kare baklava. Kare baklava. Bakın Duygu Hanım, biz diyetisyenlere ve doktorlara saygı duyuyoruz. Onlar da bizim gibi sanatkarlara saygı duysunlar. Bakın şu ürünün fıstığı %80 iri ve bol. Bu da kare baklava. Bunun da fıstığı iri ve bol.
Evet, şimdi açtık, hamurlarımızı koyuyoruz.
Tek tek döşedi. Şimdi fıstığı atıyor.
Şimdi fıstığımızı atacağız içine.
Evet, bu kare baklava. Bakın ne kadar bol ve kaliteli.
En altta kaç kağıt olması, kaç yufka?
O yüksekliği 15 kat oldu. Bak koklayın şöyle. Gördünüz mü? Yöresinde mevsiminde olacak. 15 kat yükseklik oldu ama toplam 100 parça yakın atıyor tek tek.
İşte onun için baklavacılık sabır ister.
İçindeki baklavası mı 100?
Hayır hayır, yufkanın yüksekliği. Ama tek tek atınca toplam 100 parça oluyor.
Tamam.
Parça, evet, şimdi kara baklanın fıstığını attı. Hemen oğlum şey getir. Şerbet vereceğiz. Çabuk çabuk zamandan kazanalım. Bildiğim kadar canlı yayın olduğu için kısaltıyoruz her şeyi.
Peki altta kaç kat dediniz yufka?
Üstte 15 kat. Şimdi 15 kat üstü oluyor, 30 kat. 10 katta yüzlük atacak, 40 kat.
40 kat olacak.
Tabii canım.
Arada bir kere mi fıstık atıyor?
Ama bir kere atıyoruz ama fıstığı çok bol atıyoruz. Burada da nadir dolama adı benim adım taşıyan. Bunda da %80'i fıstık. Bunda sadece 10 kat var.
Peki şimdi hazırladık böyle katlarımızı. Ne yapacağız şimdi Nadir Bey?
Şimdi dilim başı. Yani şimdi o kadar zor meslek ki bir tepsinin yapımı 3-4 saat sürüyor. Yorulması, açılması, dilinmesi, pişmesi, çıkması. Biz sizi gayet kısaltmaya çalışıyoruz.
En zoru da yufka açmak değil mi?
Tabii. Zaten yufkacılık açmak 7-8 yılda bir usta yetişiyor. Bu gördüğünüz ustaların hepsi çıraklıktan aldık biz. Bizim firmamız Karaköy'de tarihi firmayız. Bizim firmanın ahlakıyla yetişiyorlar. Bakın, ustasına saygılı olmayana, vatanını bayrağını sevmeyene meslek öğretilmez.
Evet, şimdi ne yapacağız? Kesecek miyiz baklavalarımızı?
Evet, şimdi kesmeye başladı oğlum.
Nasıl keseceğiz? O oran da önemli mi?
Tabii canım, tabii. Dedim ya bıçağın takırtısı diye. Bak bu Kanadalı Şaban. O kulaklı Mehmet. Meşhur bunlar hepsi.
Bıçaktan tıkırtı mı çıkması lazım?
Evet. Hem tıkırtı çıkacak hem sallayacak. Eğer çok iyi sallamazsa arasına tereyağı girmez, şerbet girmez, kabarmaz. Şimdi bak dolamayı kesti. Yüzleri mi?
Şimdi dolama kesildi.
Biraz yüzleri çabuk getir hemen.
Şerbet mi atılacak?
Efendim? Ha, şimdi geldi bak.
Şerbet.
Diyelim zamandan kazanalım. Bir yandan ustam atarken de el değmesin. Aman. Sizin için stüdyoyu buraya taşıdık. Yukarı fırın katta da 20 kişi var. Biz aldık buraya getirdik. Şimdi 160 santigrat fırından çıktı. 110 derece kaynamış şerbet verilecek. Bakın bu çok önemli. Duygu Hanım. Tekrar söylüyorum. Çok ince açarsanız 40 katı kaynamış şerbet ve taş fırından çıkmış sıcak baklava. Sakın elin değmesin. Evet, şerbet geliyor, kaynıyor. Dikkat edin.
Şerbetimizde ne kadar şeker su var?
Şimdi yarı yarıya su, içine 3-5 dilim limon yapıyorsunuz. Limon. Yalnız bizim özelliğimiz şu. Pancardan elde edilmiş şeker.
Tereyağı da önemli değil mi? Yağı da önemli.
Egzoz gazının girmediği, ayak basmamış otlardan beslenen koyun sütünden yapılmış erimiş yayla tereyağı.
Bakın bu çok önemli. Yöresinde, mevsiminde olacak malzemeler. Kardeşim Ömer burada, oğlum da burada. Biz aile işletmesiyiz. Yani yemediğimizi yedirmiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu koca tepsi, bak koca tepsi sadece 3 kilo geliyor.
Şimdi
Bu nadir dolama 2,5 kilo geliyor. Şimdi buna bir kepçe şerbet fazla versem tatlı olur. İşte tatlı ile baklavayı ayırt etmemiz lazım. Şimdi verdikten sonra da şu hareket var bizde.
neden?
Bak şu. Şu da şeydir. Hanımların makyajı var ya. Bu da baklavanın makyajıdır bakın. Bu biraz daha parlak kalmasını sağlıyor. Bakın şu hareket.
Artık keselim diler.
Evet. Evet. Şimdi baklavanın şerbeti verildi. Bundan sonra bir saat kadar dinlenecek ve satışa gidecek. Evet, burada da bak gidiyor kara baklavayı.
Evet Nadir Bey, tabii böyle hazırlanması zor. Bir de bunun yemesi var. En önemlisi de o kısım.
Evet, yapan ustaya saygıdır. Hemen bazıları atılmaz. Önce bakın getirin şu. Suç dedi değil mi? Bakın. Bu 40 kat yufka ince açtık ya.
Çıtırtı geldi.
Bu ince açmanın şeyidir. Ve böyle yerken de çatalı batırıyorsunuz, ters çeviriyorsunuz, kokluyorsunuz. Alttaki lezzet damağınıza geliyor. 5 sefer çiğneyip nefes alacaksınız. Ve beşincisi de mide. Bakın şerbet damlamayacak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Evet, iyi bir baklavanın tarifini bu işin ustasından aldık. Şimdi söz merkezde.
Evet, baklavanın inceliklerini de öğrendik ve bültenimizin sonuna geldik. Yayınımız Nesi Meşhur programıyla devam edecek.